Efendim bu kullandığımız cep telefonlara dair en büyük şikayetimiz ne? Şarjının çabuk bitmesi değil mi? Var mı aranızda bunu iki gün kullanabilen, hiç şarj etmeden? Zannetmiyorum. Eğer aktif kullanıyorsanız, ki aktif kullanıyorsunuz nedir yani? Normal bir günlük rutin telefon kullanımınızı yapıyorsanız iki gün dayanmaz. Hiçbir cep telefonu. Var mıdır çaresi? Belki vardır, bize sunmuyorlar. Önümüzdeki yıllarda sunacaklar. Çünkü biliyorsunuz hemen vermiyorlar teknolojiyi. Önce bunu veriyorlar, sonra onu, sonra onu derken belki de bir hafta giden bir teknoloji vardır ellerinde, bilmiyoruz ama vermiyorlar an itibariyle. İşte aynı problem elektrikli araçlarda da var aslında an itibariyle. Niye? Elektrikli araçlar iyi güzel ama bir bataryayla ne kadar gidebiliyorsunuz? Atıyorum şu an yüz elli iki yüz kilometre, sonra sonrası yok. Tekrar şarj edeceksiniz. İşte bunun daha sürdürülebilir ve daha çok depolama kapasitesi olabilmesi için bütün dünyada çalışmalar sürüyor. Türkiye'de de buna ilişkin bir çalışma var. Malatya Üniversitesi, İnönü Üniversitesi'nde on iki akademisyen kafa kafaya vermişler ve biz bu otomobil bataryasındaki performansı ve verimi nasıl arttırabiliriz diye uğraşmışlar, düşünmüşler ve bir sistem geliştirmişler. Şimdi bu bir proje henüz, prototipi var ve prototipi de şu ana kadar yapılan testlerde iyi sonuçlar vermiş.
Geliştirdiler kendi e, bataryalarını. Şimdi deneme e, fazında, aşamasındalar.
Fosil yakıtların geleceği tartışılırken elektrikli araçlar için de dünyanın dört yanında çalışmalar sürüyor. O yerlerden biri de elektrikli araç için batarya prototipi üreten İnönü Üniversitesi.
Bir yapısal modifikasyonla özellikle yüksek C oranlarında, yani yüksek akım uygulamalarında çok iyi performans sergilediğini gördük.
Malatya İnönü Üniversitesi'nde elektrikli otomobil bataryası için on iki akademisyen bir araya geldi. Lityum, demir ve fosfat kullanılarak elde edilen formülle batarya performansını yüzde kırk artıran bir sistem geliştirildi.
Bataryalarda kullanılan elektrotların e, kaplama, film olarak kaplama cihazını kendi bünyemizde, kendi imkanlarımızla geliştirdik.
TÜBİTAK desteğiyle ilk prototipin ardından ikincisinin üretimi de tamamlandı. Patent başvurusu yapılan elektrikli araç batarya sistemi için çalışmalar sürüyor.
Batarya yönetim sistemlerinden farklı olarak şu anda piyasada mevcut bulunan veyahut da gelecekte çıkabilecek olan her türlü batarya teknolojisine uyum sağlayabilecek bir prototip.